İstanbul'da işverenle iş arayanları buluşturan bir fuara götüreceğiz. Şimdi sizi Arnavutköy Belediyesi'nin düzenlediği Kariyer ve İstihdam Fuarı'yla 2000 kişiye iş imkanı hedefleniyor.
Kariyer ve İstihdam Fuarı kapılarını açtı. İş arayanlar işverenlerle buluştu.
İş görüşmeleri yapabileceğimiz bir ortam bizim için iyi olur. Özellikle yerel bölgesel olan.
Ben de iş arıyorum. Bu etkinlik bizim için çok faydalı oldu.
İstanbul'da Arnavutköy Belediyesi'nin hayata geçirdiği Kariyer ve İstihdam Fuarı 40 farklı sektörden 100'e yakın firmayla ziyaretçilerini ağırladı.
İlçemizi yalnızca altyapı projeleriyle değil, halkımızın refahını arttıracak, onlara iş ve aş sağlayacak projelerle de kalkınmayı hedefliyoruz.
Değişik meslekleri görmek için olsun, değişik firmalarla tanışmak için olsun fuar gezmeye geldim.
8 Aralık'a kadar sürecek fuarda 2000 kişiye istihdam sağlanması hedefleniyor.